Merhaba değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde kil tabletten akıllı tablete konusu, Türk İslam bilim insanları konusu, bilimsel bilgi birikiminin oluşması konusu ile düşünce özgürlüğü ve bilim konularını işleyeceğiz. O halde başlıyoruz. Arkadaşlar ilk olarak yazının icadıyla başlayalım. Yazı bildiğimiz gibi bir Mezopotamya medeniyeti olan Sümerler tarafından M.Ö. 3200 yılında bulunmuştur. Bildiğimiz gibi Sümerler gök cisimlerini incelemek için zikkurat adını verdikleri mimari yapılar oluşturmuşlardı ve bu yapıların en alt kısmını depo olarak kullanmışlardır arkadaşlar. Ve vatandaş da buraya meyve ve sebzelerini depolamıştır. Kim ne kadar meyve ve sebze getirmişse bunu çeşitli sembollerle arkadaşlar belirtmişlerdir. Bu sembollerin zaman içerisinde yazıya dönüştüğünü görüyoruz arkadaşlar. Böylece Sümerler'de ihtiyaçtan dolayı yazının ortaya çıktığını söylemek mümkündür. Ve arkadaşlar Sümer yazısı kil tabletler üzerine çiviye benzeyen sembollerle yazıldığı için zamanla bu yazıya çivi yazısı denmiştir. Ve yazının icadıyla tarih çağları başlamıştır. Tarih öncesi çağlar sona ererken ilk çağ, orta çağ, yeni çağ, yakın çağ gibi tarihi devirler başlamıştır. Ayrıca yazının icadıyla arkadaşlar bilgiler artık saklanabilmesi ve aktarılabilmesi mümkün hale gelmiştir. Yazının icadıyla eğitim, öğretim hizmetleri kolaylaşmıştır arkadaşlar. İnsanlar semboller yoluyla, yazı yoluyla daha etkin öğrenme gerçekleştirmişlerdir. Yazının icadıyla arkadaşlar bilimsel faaliyetlerde bir artış söz konusu olmuştur. Yine yazının icadıyla medeniyetlerin ortaya koydukları bilgileri onlardan sonra gelen kuşaklar yazı vasıtasıyla öğrenmişler ve bu bilgileri kullanarak daha da bilimi geliştirerek ileriye taşımışlardır. Ve bir diğer yazı çeşidi hieroglif. Arkadaşlar bu yazı çeşidi eski Mısır medeniyetinde kullanılan ve resimlerle yapılan bir yazı çeşididir. Başlangıçta tapınakların ve anıtların duvarlarına yazılırdı. Daha sonrasında ise papirüs adı verilen kağıtlara mürekkep kullanılarak yazılmaya başlanmıştır. Arkadaşlar bir diğer konumuz da alfabe. Alfabenin icadı bir Akdeniz ülkesi olan, bir Akdeniz medeniyeti olan Fenikeller tarafından olmuştur. Fenikeller deniz ticaretiyle uğraşmaktaydılar. Dolayısıyla ürünleri, malları kayıt altına almak istemişlerdir ve bunun sonrasında Fenikeller alfabeyi icat etmişlerdir. Bu alfabeyi daha sonra Yunanlılar geliştirmiş, daha sonra Romalılar geliştirerek günümüzün Latin alfabesi şekline dönüştürmüşlerdir. Bu durum bizlere buluşların farklı medeniyetlerin katkısı ile günümüze kadar ulaştığını ve geliştiğini göstermektedir. Yazının saklanması ve depolanması arkadaşlar ilk olarak yazı çivi yazısı şekliyle ortaya çıkınca kil tabletlere yazılmıştı. Kil tabletleri dünyanın ilk kütüphanesi kabul edilen Asurlara ait olan Ninove kütüphanesinde koruma altına alınmıştır. Daha sonrasında ise eski Mısır'da hieroglif yazısı için papyrus bitkisinin saplarından elde edilen kağıt kullanılmıştır. Daha sonrasında ise değerli arkadaşlar papyrus her tarafta olmadığı için bu kez hayvan derisinin işlenmesiyle parşömen kağıtlara elde edilmiş yazı bu kez de bu kağıtlara yazılmıştır. Ve arkadaşlar bilginin, yazının aktarımı matbaa sayesinde olmuştur. Matbaa Çinler tarafından icat edilmiş. 751 Talas Savaşı ile Müslüman dünyasına geçmiş. Haçlı seferleriyle de Avrupa'ya taşınmıştır. Ve Avrupalılar matbaayı geliştirerek hareketli matbaa şekline dönüştürmüşlerdir. Böylece arkadaşlar matbaa sayesinde kitapların basımı kolaylaşmış, hızlanmış, hem de kitapların fiyatlarında bir ucuzlama görülmüştür. Bu sayede bilginin aktarımı da mümkün hale gelmiştir. Yazının saklanması, depolanmasında arkadaşlar bir diğer dönüm noktası kağıdın icadı olmuştur. Kağıt da yine Çinler tarafından bulunmuş. 751 Talas Savaşı ile Müslüman dünyasına, Haçlı seferleriyle de Avrupa dünyasına taşınmıştır. Ve arkadaşlar bilginin depolanması da yaşanan değişime, gelişime baktığımızda bilgi uzun yıllar boyunca kitaplarda depolanmıştır. Daha sonrasında ise ansiklopedilerde saklanmıştır. Daha sonrasında ise USB gibi, CD gibi, DVD gibi, hard disk gibi teknolojik aygıtlarda depolanmıştır. Ve daha sonrasında ise internet ortamında saklanma, depolanma imkanı bulmuştur. Ve günümüzde arkadaşlar görme engelliler için oluşturulan teknolojik aygıtlar yani sesli kitaplarda bilgi depolanma imkanını bulmuştur. Ve arkadaşlar günümüzde ulaşılan bilim ve medeniyet seviyesine birçok milletin katkısı olduğunu görüyoruz. Dini, dili, ırkı, medeniyeti ne olursa olsun bilim tüm dünya insanlarının ortak katkısıyla gelişen ve değişen bir alan olduğunu söylemek mümkündür. Ve arkadaşlar Orta Çağ'da bilim. Orta Çağ'a baktığımızda arkadaşlar Orta Çağ'da adeta karanlık bir çağ yaşanmakta. Özgür düşünce ortamının olmadığı, kilise kurumunun söylediği her sözün eleştirilmeden doğru kabul edildiği, kilise kurumuna karşı çıkanların şiddetle cezalandırıldığı bir ortam var. Dolayısıyla özgür düşüncenin olmadığı ve bilimsel düşüncenin yer almadığı, kilise kurumunun söylediği her sözün doğru kabul edildiği bir ortam var. Bu ortam arkadaşlar Avrupa'da karanlık çağ diyoruz. Skolastik düşüncenin hakim olduğu dönem adeta Avrupa'da karanlık çağ diye isimlendirilmektedir. Ve İslam dünyasına baktığımızda Orta Çağ'da arkadaşlar Avrupa Orta Çağ'da karanlık devri yaşarken İslam dünyası altın çağını yaşamaktaydı. Çünkü İslamiyet'in ilk emri oku idi. Dolayısıyla İslamiyet bilimi, okumayı, araştırmayı teşvik eden bir dindi arkadaşlar. Bir diğeri de İslam ülkesine baktığımızda İslam ülkelerinde yöneticiler bilimi ve bilim adamlarını desteklemişlerdir. Bu da İslam dünyasının altın çağını yaşamasına vesile olmuştur. Ve arkadaşlar İslam dünyasında bilimsel çalışmaların desteklenmesine baktığımızda Abbasi Halifesi Memun'un tarafından 830 yılında Bağdat'ta Bilimler Akademisi anlamına gelen Beytül Hikme'nin kurulduğunu görüyoruz. Yine aynı şekilde Selçuklu Veziri Nizamül Mülk tarafından Bağdat'ta Nizamül Mülk tarafından dünyanın ilk üniversitesi kabul edilen Nizami medreselerinin de kurulduğunu görüyoruz. Ve arkadaşlar Gazneli Mahmut sarayında bilimi ve bilim adamlarını desteklemiş ve bundan dolayı sarayında 400'den fazla bilim insanını ve sanat insanını misafir etmiş, ağırlamış. Yine aynı şekilde Osmanlı Devleti zamanında Orhan Bey kendi adı döneminde ilk medreseyi açarak eğitime verdiği önemi göstermiştir. Fatih Sultan Mehmet ise arkadaşlar dönemin en ünlü alimi, ilim adamı olan Ali Kuşçu'yu Fatih medreselerinde görevlendirerek eğitime verdiği önemi göstermiştir. Tüm bunların sonunda arkadaşlar İslam dünyası Orta Çağ'da altın çağını yaşamıştır. Ve bir diğer konumuz Türk İslam bilim insanları. İlk olarak arkadaşlar Harezmi işleyeceğiz. Harezmi bize sıfırı tanıtan insan olarak kaynaklarda geçiyor. Kendisi matematik, astronomi ve coğrafya bilimi ile ilgilenmiştir. Matematiğin bir dalı olan cebirin kurucusu olarak kabul edilir ve günümüzde kullandığımız sıfır rakamını bulan alim olarak kayıtlara geçmiştir. Bir diğer bilim insanı arkadaşlar Ali Kuşçu. Kendisi matematiği sevdiren insan olarak tanınmaktadır. Ali Kuşçu matematik ve astronomi dalında çalışmalar yapmıştır. Elçilik görevi ile geldiği İstanbul'da Fatih Sultan Mehmet ile tanışmış ve arkadaşlar Fatih medreselerinde eğitim hizmetine başlamıştır. Bir diğer bilim insanı İbn Sina, hekimlerin başı, hekimlerin piri olarak tanınır arkadaşlar. İslam dünyasında tıp biliminin kurucusu olarak kabul edilmektedir. Kendisi Avrupa'da Avicenna olarak tanınmaktadır. Henüz mikroskobun bulunmadığı, keşfedilmediği dönemlerde kendisi mikroplardan bahsetmiş, mikroplar alanında çalışma yapmıştır ve yazmış olduğu çok önemli eser olan El Kanun Fit Tıp adlı eseri Avrupa'da tıp okullarında uzun bir süre ders kitabı olarak okutulmuştur.
Bir diğer bilim insanı Katip Çelebi, hayatını kitaplara adayan insan olarak tanınmıştır arkadaşlar. Bu kişi ünlü Türk coğrafya ve tarih bilginidir. Katip Çelebi dönemindeki bütün kitapların hemen hemen neredeyse çoğunu okumuştur arkadaşlar. Cihan Nüma adlı eseri Türkçe yazılan ilk coğrafya kitabı olarak bilinmektedir. Bir diğer bilim insanı Cezeri, 13. yüzyılın mekanik dehası olarak bilinmektedir. Mekanik mühendisliğinin temelini oluşturmuştur. İlk robotu yapıp çalıştırdığı kabul edilmektedir. Elektrik kullanmadan sadece su ve mekanik parçalarla çalışan makineler icat etmiştir. Bir diğer bilim insanımız Hazini. Arkadaşlar kendisi hassas terazilerin mucidi olarak bilinmektedir. Newton'dan 500 yıl önce her cismi yerkürenin merkezine doğru çeken bir gücün olduğunu söylemiştir. Ölçü ve tartı aletlerine yaptığı katkılarla bilinmektedir ve ayrıca icat etmiş olduğu hassas teraziler ile metallerin özgül ağırlıklarını hesaplamıştır. Bir diğer bilim insanımız Farabi, kendisi ünlü filozof, aynı zamanda öğretmendir. İslam dünyasında Muallim-i Sani yani ikinci öğretmen olarak bilinmektedir. Müzik ile ilgili de çalışmalar yapan Farabi, günümüzde bile kullanılan bir müzik aleti olan rebabı da icat etmiştir. Bir diğer bilim insanımız İbn Haldun, kendisi fikirleriyle sosyal bilimlere öncülük yapan kişi olmuştur. Sosyoloji, tarih ve felsefenin İslam dünyasında kurucusu olarak kabul edilmektedir. Ve ayrıca arkadaşlar en önemli eserinin Mukaddime adlı eseri olduğunu bilmemiz gerekir. Ve kendisi milletlerin geçmişten, tarihten ders çıkartarak tarih biliminden, ilminden faydalanması gerektiğini söylemiştir. Bir diğer bilim insanımız Piri Reis, kendisi haritası ile meşhur olan ünlü denizcimizdir arkadaşlar. Amerika kıtasının da içinde olduğu bir dünya haritası çizmiştir ve birçok denizi ve limanı tanıttığı Kitab-ı Bahriye adlı eserinin de meşhur olduğunu bilmemiz gerekir. Arkadaşlar bilimin gelişmesine matbaanın katkısı büyük olmuştur. Matbaa bildiğimiz gibi yazı ve resimleri kağıt gibi malzemeler üzerine çeşitli makineler ile çok sayıda nüsha halinde basarak çıkaran sistemdir. Dolayısıyla matbaa Çin tarafından icat edilmişti. 751 Talas Savaşı ile İslam dünyasına, oradan da Haçlı seferleriyle Avrupa dünyasına taşınmıştı. Avrupalılar matbaayı geliştirmiş arkadaşlar. Alman Jean Gutenberg matbaayı geliştirerek hareketli matbaaya dönüştürmüştür. Böylece arkadaşlar Avrupa'da kitap fiyatları ucuzlamış, bilgiye ulaşmak kolaylaşmıştır. Avrupalılar kitapları temin ettikleri için, kolayca ele geçirdikleri için okumuşlar. Avrupalıların bilgi seviyeleri, kültür seviyeleri yükselmiştir. Avrupa'da arkadaşlar fikirler hızlı bir şekilde ve kolay bir şekilde yayılma imkanı bulmuştur. Ayrıca bilimsel gelişmelerin de yolu açılmıştır.
Dünyanın yuvarlak olmasının ispatı da bilimi geliştirmiştir değerli arkadaşlar. 15. yüzyıla kadar dünyanın düz olduğu şeklinde bir görüş vardı ve dünyada Asya, Avrupa ve Afrika kıtasının dışında kıtaların olduğu bilinmemekteydi. Ve arkadaşlar Thales dünyanın yuvarlak olduğunu ilk kez ortaya atan kişi olmuştur. Aynı zamanda Pisagor dünyanın güneş etrafında döndüğünü ortaya atmıştır. Yine Aristo arkadaşlar dünya yuvarlaktır demiştir. Ve Biruni de dünyanın yuvarlak olduğunu ve döndüğünü ifade eden bilgin olmuştur. Arkadaşlar dünyanın yuvarlak olmasında tabii ki bir anda bu bilgiler kolayca değişmemiştir. Çünkü Ortaçağ Avrupa'sında skolastik düşünce vardı arkadaşlar. Kilise kurumunun söylediği her söz eleştirilmeden doğru kabul edilmekteydi. Dolayısıyla kilise kurumu da dünya düzdür ve güneş dünyanın etrafında dönüyor şeklinde bir görüşe sahipti. Ve bu görüşünde ısrarcıydı arkadaşlar. Buna karşı çıkanlar da cezalandırılmaktaydı. Ama tüm engellemelere rağmen arkadaşlar Magellan ve Elcano adlı gemiciler cesaretli davranarak sürekli batıya doğru gidilerek dünyanın dolaşılabileceğine, dünyanın yuvarlak olduğunun ispat edilebileceğine inanmışlar ve böyle düşünmüşler. Bu düşüncelerini hayata geçirmek için de batıya doğru sefere çıkmışlar. Magellan Filipinler'de yerli halk tarafından öldürülünce arkadaşlar bu yarım kalan turunu Elcano tamamlamış. Böylece dünya turu yapılarak dünyanın yuvarlak olduğu ispatlanmış. Dünyanın yuvarlak olduğunu ispatlanması arkadaşlar dünya düzdür diyen kilise kurumuna olan güveni de zedelemiştir. Yer çekimi kuvveti arkadaşlar bilimin gelişmesine katkı sağlayan önemli bir olaydır. Bildiğimiz gibi yer çekimi dünyanın ve diğer gök cisimlerinin üzerinde bulunan varlıklara uyguladığı çekim kuvvetine diyoruz arkadaşlar. Cisimlerin neden hep yere dik bir şekilde düştüğünü birçok bilim insanı merak etmiştir. Müslüman bilim insanlarından Hazini ve Biruni bu konularda çalışmalar yapmıştır. Ancak arkadaşlar kütle çekim kanunu sistemleştirerek, sistemli bir hale dönüştürerek bilim dünyasına kazandıran insan İngiliz bilim insanı Isaac Newton olmuştur. Newton yer çekiminin cismin kütlesiyle doğru orantılı olduğunu keşfetmiştir. Buhar gücü de arkadaşlar bilime katkı sağlayan önemli bir olay olmuştur. Denis Papin arkadaşlar 1679 yılında buharın sıcaklığı daha da artırdığını dikkate alarak daha fazla ısı elde edebilmek için ilk düdüklü tencereyi icat etmiştir.
Daha sonrasında ise değerli arkadaşlar buharın mutfak dışında kullanılabileceğini iddia eden bilim adamları olmuştur. Buhar gücüyle ve vakum etkisi yaparak maden ocaklarındaki suyu dışarıya çıkarmak mümkün hale gelmiştir. Daha sonraki yıllarda arkadaşlar James Watt 1781 yılında buhar gücüyle tekerlekleri hareket ettirmeye başlamış. Böylece buhar gücüyle çalışan vapurlar, lokomotifler yapılmıştır. Avrupa'da arkadaşlar bilimin dönemsel gelişimine baktığımızda Avrupa'da Rönesans hareketleriyle bilimsel çalışmalar yapılmış. Reform hareketleriyle bilimdeki kilise engeline son verilmiştir arkadaşlar. Aydınlanma çağında akıl ve bilim ön plana çıkmıştır. Deney ve gözlem önem kazanmıştır. Ve arkadaşlar sanayi inkılabıyla da bilimsel çalışmaları sonunda buhar gücü mekanik enerjiye dönüştürülmüştür. Bir diğer konumuz özgür düşünce. Özgür düşünce nedir arkadaşlar? İnsanların zekasını kullanarak araştırma, deney ve gözlemleri sonucu sorgulama yaparak hiçbir baskı ve denetim altında olmadan, kalmadan sonuçlar çıkarması özgür düşünce olarak açıklanabilir. Anayasamıza göre arkadaşlar madde 25'te herkes düşünce ve kanaat özgürlüğüne sahiptir. Her ne sebep ve amaçla olursa olsun kimse düşünce ve kanaatlerini açıklamaya zorlanamaz, düşünce ve kanaatleri sebebiyle kimse kınanamaz ve suçlanamaz şeklinde kanun görmekteyiz. Aynı şekilde yine madde 27'de arkadaşlar herkes bilim ve sanatı serbestçe öğrenme ve öğretme, açıklama, yayma ve bu alanlarda her türlü araştırma hakkına sahiptir şeklinde anayasamızda kanunlarla bu haklarımız güvence altına alınmıştır. Arkadaşlar eğer ki araştırma yapamaz veya çeşitli araştırmalar sonucu ulaştığımız sonuçları açıklamamız engellenirse bilimsel gelişmeler bundan olumsuz etkilenir. Özgür düşünce olan toplumlarda bilimsel gelişmişlik ve dünya medeniyetine katkılar artar arkadaşlar. İlk çağ uygarlıklarından birisi olan Sümerlere baktığımızda arkadaşlar Sümerler şehir devletleri halinde yaşamaktaydılar ve şehir devletlerinde de özgür düşünce ortamı vardı. Özgür düşünce ortamı da beraberinde bilimsel faaliyetlerin gelişmesini, artmasını getirmişti arkadaşlar. Bunun sonucunda da gök cisimlerini incelemeye başlamışlar. Teleskoplar icat ederek arkadaşlar bunun sonrasında zikkurat adı verilen mimari yapılar yapmışlardı. Ve yine özgür düşüncenin bir sonucu olarak da tekerleği icat eden medeniyet olmuştu Sümerler değerli arkadaşlar.
Yine bir diğer ilk çağ medeniyetlerinden diğer olan İyonlarda da arkadaşlar şehir devletleri halinde yaşam söz konusuydu. Ve bu şehir devletlerinde de özgür düşünce ortamı vardı. Özgür düşünce ortamı olduğu için bu medeniyette de bilim gelişmişti arkadaşlar. Şu anda dünyada bilimde öncü kabul edilen çoğu bilim adamının kurucusu bu medeniyet zamanında yaşamıştır. Örneğin arkadaşlar felsefe biliminin kurucusu Thales, yine tıp biliminin kurucusu sayılan Hipokrat, yine baktığımızda ilk dünya haritasını çizdiği kabul edilen Hekatios, yine baktığımızda tarih biliminin kurucusu kabul edilen Herodot, İonya medeniyetinde yaşayan bilginler olmuştur değerli arkadaşlar. Böylece arkadaşlar bilimsel gelişmeler için özgür düşünce ortamının da olduğunu hatırlatmak gerekir. Şimdi sıra size kısmıyla devam ediyoruz. İslam dini bilimsel çalışmaları destekler. Bu doğru bir ifade arkadaşlar. Çünkü İslamiyet'in ilk emri okudur. Bir diğeri buhar gücünün sanayide kullanılması ile insan gücüne olan ihtiyaç artmamıştır arkadaşlar. Çünkü insanların yaptığı işleri makineler yapmaya başlamıştır. Yanlış bir ifade. Bir diğeri baskı ortamının olduğu yerde bilimsel çalışmalar artarak devam etmez arkadaşlar. Baskıya maruz kalan toplumlarda bilimsel faaliyetler azalır. Bir diğer arkadaşlar kim bilecek bölümü. Evet, Avrupalılar tarafından Avicenna olarak tanınan kişi tabii ki kimdi? İbn Sina'ydı arkadaşlar. Bir diğeri ilk defa dünya haritasını çizen kişi olarak kabul edilen kişi ünlü denizcimiz kimdi arkadaşlar? Piri Reis. Bir diğeri sıfır rakamını bulan kişi, cebir biliminin kurucusu kabul edilen kişi kimdi? Harezmi tabii ki arkadaşlar. Hangisi çöz bakalım kısmıyla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi yazının icadının sonuçları arasında gösterilemez? Arkadaşlar yazının icadıyla bilgiler kalıcı hale geldi. Yazının icadıyla tarih çağları başladı. Yazının icadıyla eğitim öğretim hizmetleri hızlandı ama ulaşıma bir katkısı olmamıştır. Cevabımız D şıkkı olmaktadır. Evet, Bruno'nun bir sözünü görüyoruz arkadaşlar. Ne gördüğüm hakikati, gerçeği gizlemekten hoşlanırım, ne de açıkça bunu ifade etmekten korkarım diyorsa bir Bruno, arkadaşlar neyi savunmuştur? Tabii ki özgür düşünceyi savunmuştur. Cevabımız D şıkkı olmaktadır. Dünyanın dolaşılmasıyla aşağıdakilerin hangisine olan güven azalmıştır? Arkadaşlar dünya düzdür diyen kilise kurumu dünyanın dolaşılması ve yuvarlak olmasının ispatlanmasıyla tabii ki kilise kurumuna olan güven azalmıştır.
Çıkmış sorular ile devam ediyoruz. 2016 yılı devlet parasız yatılılık ve bursluluk sınavında çıkan bir soru arkadaşlar. Yukarıda bir Türk İslam bilgini tanıtılmış arkadaşlar. Kendisi tıp alanında yaptığı çalışmalar ile tanınıyormuş. Şifa adlı eseri felsefe, matematik ve fizik bilgilerinin yer aldığı bir ansiklopedi niteliğindeymiş arkadaşlar. Tabii ki İslam dünyasında tıp bilimi denince akla hemen kim geliyor arkadaşlar? Tabii ki İbn Sina gelmektedir. Bir diğer sorumuz da 2014 yılında devlet parasız yatırılık ve bursluluk sınavında çıkan bir soru arkadaşlar. Bir konuşmaya yer verilmiş. Bu konuşmayı yapan çocuğun hangi medeniyet döneminde yaşadığı bize sorulmuş. Evet, konuşmaya baktığımızda arkadaşlar saklanabilecek bir biçimde aktarılmasının yolunu bulmuşlar konuşmanın. Kil tabletler üzerine tapınağa getirilen malları ucu sivri bir kamış kalemle malı gösteren işaret ya da resimler çizmişler. Çiftçilerin tapınağa getirdikleri yulafları kaydetmişler. Sonra yulaf resmini kil tabletler üzerine çizmişler. Böylece yulaf işareti yazının ilk başlangıcı sayılmış. Tabii ki yazıyı icat eden medeniyet hangisidir arkadaşlar? Tabii ki Sümerler. B şıkkı cevap olmaktadır. Bir diğer sorumuz 2017 yılı devlet parasız yatırılık ve bursluluk sınavında çıkmış arkadaşlar. Hieroglif adı verilen resim yazısı aşağıdaki uygarlıklardan hangisine aittir şeklinde bir sorumuz. Tabii ki bu resim yazısının eski Mısır'da arkadaşlar ortaya çıktığını biliyoruz. Cevabımız C şıkkı olmaktadır. Arkadaşlar böylece bir dersin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bugünkü öğrenmiş olduğumuz konuyu mutlaka kaynak kitaplarınızdaki ilgili testleri çözerek pekiştirmeyi unutmuyorsunuz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Başarılar.